Şimdi siz ikiniz şuraya geçin. Siz de şu büyük ağacın arkasına, sakın kendinizi göstermeyeceksiniz, tamam mı? Meleği aldıktan sonra Sarp'ı da ailesini de elek yapacağız. Özellikle Sarp'ı. Onu vurana özel ikramiye var. Tamam mı? Tamam abi. Hadi yerlerinize koş. Koş koş koş. Ulan Metin'in oğlu. Ne kansız çıktın sen be.
Celal'in adamları Sarp'ın ailesine zarar verebilir. Aileyi görünce ortaya çıkacağız.
Sonra da Sarp'ı mı alacağız?
Evet Musa, bunun için buradayız.
Silahlarına davranmasını mı beklesek? Suçüstü yapardık Celal'e.
Yok artık, ya aileyi öldürürse Celal? Nasıl söylersin böyle bir şey?
Haklısın. Kusura bakma.
Bir siktir git artık.
Dışarıda bekle, girme içeri. Çıkacak Davut abi birazdan.
Neredeler?
Şimdi korkacağınız kısma geldik. Nedir durum? Hı?
Akıllısınız. Hemen kavradınız. Şimdi şöyle olacak kızlar. Ben önce Sarp'ı geberteceğim. Ama merak etmeyin. Fazla hasret çekmeden sizi de onun yanına göndereceğim. Sorusu olan, anlaşılmayan bir şey. Güzel. Ne oluyor lan? Şşş! Ne oluyor?
Abi sigortalar attı. Hallediyorum hemen.
Tamam tamam. Çıkacağız zaten şimdi. Sen kapının önünü kontrol et. Alo. Duyuyor musun lan beni?
Duydum, duydum. Yırtma kendini.
Çok şükür. Çok şükür. Oğlum.
Hadi hadi hemen çıkalım hadi. Çık çık. Gelin böyle hadi çabuk. İyisiniz değil mi? Bir şey yapmadılar size.
İyiyiz ama çok korktuk. Öldürecekler sandık bizi.
O kadar büyük tehlikelere atıldın ki yavrum. Seni görünce ben daha fazla korktum.
O nasıl laf anne? Ölürüm ben sizin için. Yeni bir ev buldum, oraya gidiyoruz.
Nerede kaldı bu Davut?
Hemen arayalım baba. Alo, Davut kardeş. Ne oldu, gelemedim bir türlü, hayırdır?
Hatta kal Davut. Babaya veriyorum telefonu. Ona da söyle bunu.
Sonra niye gelmemiş daha?
Baba bizzat duysan daha iyi olacak.
Söyle.
Baba, durumlar pek iyi değil.
Uzatma Davut, neyse söyle hadi.
Bu Sarp burayı bulmuş. Geldi ailesini aldı. Gafil avladı bizi.
Kaç kişiyle gelmiş it?
Tekti galiba baba.
Tek geldi ve sizi mat mı etti? E adam sizi öldürmüş, farkında değilsiniz Davut.
Baba, Meleğin arabası geliyor.
Hı. Kızım. İyisin değil mi?
İyiyim.
Bir şey yaptı mı o köpek sana?
Hayır yapmadı.
Bunu onun yanına bırakmayacağım. Sen hiç canını sıkma, tamam mı?
Baba, ne oldu şimdi? Ben bir şey anlayamadım bu işten.
Anlamamız gerekmiyor. Hele bir gebertelim hepsini. Ondan sonra düşünürüz sağını solunu. Gel kız. Gel.
Enteresan. Sen bir şey anladın mı lan minik?
Anladım.
Allah Allah. Ben niye anlamadım? Ne anladın söyle. Bileyim öleyim, o derece merak ettim yani.
Takas yapıldı Alyanak.
Vallahi mı?
Hayda. Ne demek bu? Ne yapıyoruz şimdi?
Hiçbir şey. Göreceğimizi gördük. Sarp gelmeyecek belli ki.
Yusuf müdüre haber mi versek?
Bak bu iyi olur işte.
Karışmayın siz, ben organizeye gidince haber vereceğim. Hadi gidelim buradan. Füsun'la eyleme ne oldu acaba?
Efendim?
Yok bir şey Sema. Hadi.
Dört bucağa bakılacak. Haber salınacak. Kızımın canını yakanın canını almadıkça hiçbirinize rahat yok. Anlaşıldı mı?
Emredersin baba. Kim ulan bu adam? Tek başına hepimize meydan okuyor.
Kızım nasıl oldu bu iş? Ha? Nasıl geldin buraya?
Beni bir odaya kilitlemişti. Uyandım. Baktım kapı açık. Çıktım. Kapının önünde araba. Üstünde anahtarı. Yan koltukta buranın adresi. Celal Baba seni bekliyor diye bir not.
Bana doğruyu söyle şimdi. Dokunmadı değil mi o şerefsiz sana?
Hayır baba. Dokunmadı.